Efendim?
Müsait miydin?
Müsaitim, söyle.
Güney'in neyle uğraştığını öğrendim. Daha doğrusu kendisi gösterdi.
Ee?
Barış Katar'da kara para aklıyormuş. Onu ortaya çıkarmış araştırıp.
Vay.
Sümer Tezkan'la ortaklaşa dönüyormuş dolaplar. Ortalık fena karışacak diyor.
Anlaşıldı. İyi de nerede şimdi o? Sen nasıl bu kadar rahat konuşabiliyorsun?
Çıktı. Can Katmanoğlu'na elindekileri teslim etmesi gerekiyormuş.
Hı. Niye anlattı bunları peki sana?
Bugün yarın herkes öğrenecek nasıl olsa dedi.
Tamam peki sağ ol.
Ee, bu kadar mı yani?
Ne bu kadar mı?
Benim işim ne zaman bitiyor? Öğrendim işte Güney'in ne yapmaya çalıştığını. Daha ne kadar beni bu işlerin içinde tutacaksın?
Benim işim bitene kadar.
Ama ben çok sıkıldım artık ya. Benim sinir sistemim bozuldu.
Sızlanmayı kes. O telefon kayıtlarını falan sil telefonundan, tamam mı? Gözünü dört aç, çok dikkatli ol. Güney'e de hiçbir şey çaktırma, tamam mı?
E peki ne yapmış bu Güney? Niye onun peşindesin?
E, hiçbir şey yaptığı yok. Ben sadece muhtemel çıkacak olaylara karşı önlem alıyorum sadece.
Hmm, ben de yedim.
Vallahi ister ye ister yeme. Ama sessiz kalmanda fayda var, onu bil yeter, tamam?
Allah kahretsin ya. Ben kurtulmaya çalıştıkça daha çok saplanıyorum bu işlerin içine.
Tamam. Tamam hadi yeni bir şey öğrenirsen haber verirsin bana, tamam mı? Unutma, kayıtları da mutlaka sil telefonundan.
Tamam.
Kuzey?
Babamla konuştum. Güney annemle beraber değilmiş. Ben bir eve gidiyorum. Annemin bir şeye ihtiyacı var mı diye bir bakayım. Sabaha kadar beni dinlediğin için teşekkür ederim. Kıyak adamsın. Allah'a emanet.
Hoş geldin oğlum.
Cemre? Ne oluyor burada?
Ana kız dertleşiyoruz işte.
Siz iyisiniz değil mi? Ha? Hani doğalgaz falan açık kalmadı.
<laughs> Aman bu da. Oğlum işte konuştuk. Döktük eteğimizdeki taşları. Hayat. İşte insan bazen göremiyor. Böyle bakıyorsun, sadece kendi tarafından görüyorsun olayları.
Ben artık gideyim.
Çay koyacağım kızım, otur. Aç mısın yavrum, kahvaltı ettin mi?
Ya ben ettim ettim. Komiserle beraber atıştırdık bir şeyler.
Bana bak. Hakikaten siz iyisiniz değil mi? Ha? Yani kafanız mafanız falan güzel değil. Ne yaptın kızım anneme? Öyle öpüş koklaş sarmaş dolaş falan.
Ay, Zeynep arıyor. Hesap kitap yapacaktık. Neredesin diye soracak şimdi.
<laughs> Onun zaten, zaten sensörü var onun. Ne zaman yan yana gelsek arayıp duruyor. Hissediyor biliyor musun?
Efendim Zeynep. Tamam tamam beş dakikaya oradayım, geliyorum. Ben artık gideyim. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Handan teyze gidiyorum ben.
Gel gel Handan teyzesi gel.
Çay koyuyordum kızım.
Olsun, başka sefere.
Hareketlere bak.
Gene gel mi?
Ya siz nerede askerliği birlikte yaptınız ya birbirinizden kopamıyorsunuz ya. <laughs>
Kendinize iyi bakın.
Sen de çocuğum.
Ya kafayı yiyeceğim ya. Ya hareketlere bak Handan Hanım'ın ya.
Hangi birinize kıyayım be oğlum? Madem birbirinizden kopamıyorsunuz bunca şeye rağmen. Deneyin şansınızı. Ne diyeyim?
Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun. Pardon. Efendim üye misiniz?
Güney Tekinoğlu ben.
Ee, peki Güney Bey üye misiniz?
Sen yenisin galiba, tanımadın beni.
Özür dilerim efendim ama üyelik giriş kartınızı rica edebilir miyim?
Ee, benim Can Katmanoğlu'yla önemli bir görüşmem var.
Kendisinin haberi var mı? Çünkü bize herhangi bir talimat vermedi.
Dur ben arayayım şimdi onu.
Can Bey. Teşekkürler.
Yok, açmadı. Siz oradan arasanıza benim burada olduğumu haber verin.
Peki efendim.
Ee, çok önemli, konuşmam gerekiyor çünkü.
İki dakika daha geç gelseydin hır çıkaracaktı bu burada.
Kastırdı deniyor. Kendini buranın sahibi zannediyor.
Adam işini yapıyor işte, ne yapsın?
Üye olmak bile çok zor buraya. Seçkin insanları alıyorlar.
Zengin zibidileri.
Ay çok gerildim ben.
Yabancı ortama ayak uydurmak zor tabii.
Nedense eski günler geldi aklıma.
Bak yine başladılar birbirleriyle uğraşmaya.
Ay pişman etti daha ilk günden.
Ya kızım, sen beni getirdin, ben mi geldim zorla?
Tamam hadi. Hadi.
Allah Allah. Oğlum, Güney ne yapacağız bunu? Boynumuza mı asacağız? Nereye asacağız?
Abi sok cebine.
Kusura bakmayın. Arkadaşlar Can Bey'e ulaşamadılar.
Ha. İyi tamam. O zaman bunu Can Bey'e iletir misiniz? Güney Tekinoğlu verdi dersiniz. Çok önemli ama.
Tabii.
O beni arayacaktır zaten. Kesin ama Güney Tekinoğlu verdi dersiniz, tamam? İyi günler.
Size de.
Yılbaşına kadar çok büyük açık oluşur. Mümkün değil.
Vergi barışı yakındır. Yurt dışı kaynaklarını aktarırız. Sorun olmaz yani.
Seninki bakkal hesabı oldu.
Hah, geldi kaçak. Nerelerdeydin? Gazetecilerden mi kaçıyordun yoksa?
Ben değil. Sen kaçacaksın gazetecilerden. Evet, seni dinliyorum. Bu pisliği bana bulaştırmadan nasıl temizleyeceksin onu konuşalım.
Neler oluyor?
Ne bu?
Güney, Katar'da bizim şirketi kullanarak kara para aklanmasına alet olduğunu tespit etmiş.
Ne?
Ya ne iftira attı bu alçak yine.
Hiç inkar etme Barış. Bu C D'de her şey belgesiyle var. Ayrıca Sümer Tezkan'a şirket içinden bilgiler sızdırarak Sinan Er Holding'in hisseleriyle borsada işlem yaptırmışsın.
Komplo bu. Aşağılık bir komplo.
Akla kendini o zaman. Akla hadi. Kendini de bizi de akla.
Sen nasıl bir insansın ya artık?
Ya yok öyle bir şey. Yok. Güney bir şey yapacak dedim mi? Yaptı işte, yalan. Sen de ne sırıtıyorsun be?
Sırıtıyorum çünkü bu sefer kendi ipini kendin çektin.
Seni artık ben bile kurtaramam. Ya defol git, gözüm seni görmesin.
Ebru Hanım.
Ya yok öyle bir şey. Saldırmak için saldırıyor işte.
Bunun üstü örtülmeyecek Barış. Her şey etkilenecek ve sen tek tek hesabını vereceksin.
Veremeyeceğim hiçbir hesap yok benim. Yeter be!
Ya tamam anlıyorum. Hani ortak bir geçmişleri var. Ortada çocuklarıyla ilgili bir durum var ama ben de artık Sami'nin karısıyım yani. Dış kapının dış mandalı değilim.
Ay canım yani o da seni bu dertlerine ortak etmek istemediği için bir şey söylemiyordur, konuşmuyordur.
Ya.